H B Sanat Atölyesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Halit Özmisili. Nasılsınız? Ben iyiyim. Bugün çizeceğimiz mekan Ayasofya. Ayasofya'yı çiziyorum bugün. Çok zor bir mekan. Şimdi şöyle bir gelişmeler oldu. Önce onlardan bahsedeyim. Öncelikle yeni montaj teknikleri öğrendim. Hatta ona geçmeden önce Instagram, Facebook, YouTube ve Instagram'dan abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Çizdiğiniz şeyleri bana Instagram üzerinden gönderebilirsiniz. Çizmemi istediğiniz şeyleri de yorum kısmına bırakabilirsiniz. Örnek olarak da yeni öğrendiğim tekniklerden bir tanesi. Yani aslında basit şeyler ama şöyle bir şey yapalım. Abone ol butonu umarım buraya denk geliyordur. Abone olduğunuz için teşekkür ederim tekrar. Neyse, şimdi ben eskiden montajları Premiere'de yapıyordum. Bu detay sizi pek ilgilendirmeyen bir detay aslında ama benim için önemli. Şimdi tablette yapıyorum. LumaFusion diye bir programda. Orada bazı animasyonları falan yapamıyordum. O yüzden videoları böyle olduğu gibi dümdüz paylaşmaya çalışıyordum. Şimdi orada da öğrendim birkaç bir şey. Çizime geçişle alakalı ufak bir değişiklik yaptım. Bakalım beğenecek misiniz yaptığım değişikliği? Yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hadi çizime geçelim.
Yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi malzemelerimiz biliyorsunuz artık neler olduğunu. Boş A dört kağıdımız, kağıt bantla yapıştırdım. Bir tane uçlu kalemim sıfır beş iki B uç var içinde. Bir tane eskiz kalemim iki B uç var, yassı. Bir tane hamur silgi. dört tane ArtLine kalemim. Ve son olarak da markerlarım. Hemen bunları kenara alıyorum. Hızlıca başlıyoruz. Şimdi öncelikle kağıda yerleşimimi yapıyorum her zaman olduğu gibi. Buraya dikkat etmeniz gerekiyor çünkü kağıda yerleşim en önemli olan şeylerden bir tanesi. Kağıdımıza sığdırabileceğiz mi, sığdıramayacağız mı buna bakacağız. Normalde ölçü kullanarak bunu yapabilirsiniz. Ama benim gibi hızlı eskizler yaptığınız zaman ölçü almadan yapmanız gerekiyor. Ben direkt olarak bakıyorum. Tam orta noktamı belirliyorum önce. Yani tam orta noktam derken çizeceğim objenin benim için tam dönmeye başladığı, yani perspektifi net olarak hissettiğim noktasını kağıdıma yerleştiriyorum. Kağıdımın orta noktasını bulmuyorum yani. Bunu yaptıktan sonra perspektifimin hissedildiği ikinci noktamı belirliyorum. Yani en öndeki noktamı belirliyorum. En yüksek ve en öndeki noktamı belirliyorum. Nereden itibaren yine dönmeye başlayacak onu belirleyeceğim. Şimdi bu ikisini belirledikten sonra işlerim kolaylaşıyor. Ayasofya'nın en öndeki minaresinin bulunduğu yer bu. Şimdi ben arkaya doğru bunu daraltarak göz kararı diğer minaresinin yerini bulacağım. Tekrar daraltıyorum. Bu sefer öbür tarafa doğru daralıyor. Geriye doğru. Öbür minaresi arkada kalıyor. Aynı şekilde bunu da daraltıyorum. Şuna sadık kalmaya çalışıyorum. Şöyle gönderebilirim hatta istersem. Hemen hemen aynı şekilde daraltmışım. Dördüncü minaremi de şuraya koysam Evet, doğru bir perspektif oturtmuş olurum. Görüyorsunuz sanki bir küp çiziyormuşum gibi. Şimdi bunu yaptıktan sonra hemen şu minaremi hızlıca yapayım. Bu yapı çok karışık ve çizmesi çok zor bir bina. Daha önce ben evde kendim çizmek istediğim için de böyle bir denemiştim çizmeyi. Yani bayağı böyle dikkatli bir şekilde bakmak gerekiyor. O yüzden hem anlatıp hem çizmek benim için birazcık zor olacak bu sefer. Umarım benzetiriz. Bazı bölümleri hızlandıracağım. Şimdi mesela şu minareyi hızlıca çizeyim. Sonra çünkü buna göre yerleşimini yapacağım. Evet, kabaca şimdi bu minareyi çizdik. Şimdi hemen hemen bu minarenin yüksekliğinde şöyle bu minareyle eşit gibi diyebileceğim, birazcık altında hadi diyelim. Tam orta noktada bir kubbem olacak. O kubbeyi hemen belirleyelim. Bunu belirledikten sonra hemen alt kısma şöyle bir sütun gibi gözüken yerleri var. Onları yapacağım. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu arkadaki minaremi çizebilirim. Bu minarenin üst kısmını da halledelim hemen. Şöyle çok basit zaten görüyorsunuz. Şöyle kabaca bir üçgen atıyorum. Aşağıya doğru çizgimi çekiyorum. Bunu da yaptıktan sonra şu iki tane böyle öne doğru gelen bir kısmı var. Onları hızlıca ekleyelim. Bunun aynısından bu tarafta da var. Bu böyle küplerin birbirine geçmesiyle oluşan bir yapı. Hemen bu taraftaki küpümü de çiziyorum hızlıca. Şu kısımda da şöyle çatılar var. Kabaca şöyle belli etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi çok zor bir yapı. Yani çok dikkatli bakmanız gerekiyor çizerken. Ufacık bir hatada her şey mahvolabilir. Şimdi şu orta kısımda kemer gibi bir şey var. Hemen onu yapalım. Şu şekilde ve bu kemerin ortasında pencereler var. Şöyle kemer şekline göre büyüyorlar. Bunun önünde bir çatı daha var. Şurada ağaçlar var. Şu ağaçların çizgilerini şöyle hamur silgiyle sileyim, bir daha yapacağım. Ağaçların çizgilerini kabaca belli edelim. En sevdiğim kısım burası olacak büyük ihtimal. Çünkü aşırı zor ve dikkat gerektiren bir yapı. Tekrar söylüyorum. Çok dikkatli bir şekilde çizmeniz gerekiyor. Yoksa çok zorlanırsınız. Benim en zorlandığım yapılardan bir tanesi olabilir şu ana kadar. Sonra ağacın üzerinden şöyle bir kubbesini daha görüyoruz. Bol kubbeli bir yapı. Şuraya kadar geliyor hemen hemen kubbesi ve şurada bitecek. Şöyle bir çizgimi çekeyim.
Burada da şöyle köşeli yine ama yuvarlak gibi de bir binası var. Üzerinde de pencereleri var. Bu pencereler yana doğru da devam ediyor. Azıcık şöyle perspektife doğru. Aynı şekilde bu tarafa da ama burada sadece yarısını görüyoruz. Ve şu üst, üst ortada şurada bir tane daha şöyle küçük bir şey var. Ve tepesinin ortasında da yine ne deniyordu bunlara? Şurada da küçük pencere gibi üç dört tane delik görüyorum. Aynı şekilde burada da var. Şu şekilde yerleştirmemiz yeterli olacaktır. İşler iyice karışıyor bu, bu bölümde. Şurada şöyle bir ağaç şöyle geliyor. Buralara kadar çıkıp şöyle iniyor. Yine burada bir ağacımız olacak. Şimdi geriye doğru olan kısmı. Şu kısmı yapalım. Sonra bu kısmı yaparız. Ya da önce şurayı yapalım. Hazır kubbemizi oturtturduk. Kubbemi geriye doğru gönderiyorum. Hızlıca. Ve burada bir kubbem daha var. İki ağacın ortasından gözüken. Şu şekilde ve üzerinde yine şu şeyden var. Aynı şekilde burada bir tane daha var. Burada da yine iki ağacın arasından çıkıyor. Ama öncesinde şu minareyi çizmem gerekiyor. Çünkü minareye göre bu kubbeyi yerleştireceğim. Hemen şuradan gönderelim. Minaremizin üçgen kısmı nereye kadar bulabilmek için. Bunu yaptıktan sonra aşağıya doğru düz çizgilerimizi çekiyoruz. Yine buradan bir çizgi çekelim. Şu kısmın nerede olduğunu bulabilmek için. Azıcık genişletip tekrar daralttım. Yine bir çizgi daha. Şunu bulabilmek için. Onu da buldum. Buradan sonra aşağıya doğru genişliyor. Burada şöyle bir şey var. Bu minare ile bu minarenin genişleme kısmı aynı yerde değilmiş. Şimdi dikkatli tekrar bakınca gördüm. Bir tık daha yukarı almam gerekiyor bunu. Şu kadarcık alsam yeterli olacak. Bu buradan genişlemeye başlıyor. Ve kubbe de şu şekilde çıkacak. Doğru yere çizmişiz. Kubbenin alt kısmını yine buradan bunu taşıyarak buluyorum. Şuradan bir çatı daha çıkıyor. Yarım gördüğümüz bir çatı. Şuradan bir tane daha parça çıkıyor. Ve şu alt taraftan bir tane daha çıkıyor. Bu tarafı tamamdır. Şimdi şu orta kısmı da bitirelim. Zaten burası bitmiş olacak. Sonra bu tarafa geçeceğiz. Şurada şunun önünde hemen bir çatı daha görüyorum. Yani genel olarak çatılardan ve kubbelerden oluşuyor. O yüzden dikkatli bir şekilde çizmek gerekiyor. Yoksa saçma sapan bir şey çıkabilir. Şurada yine şöyle bir alan var ve camları var. Onları görüyorum. Bu da bir çatı. Şu tepeyle birleşiyor. Buradan sonrası bulutlar. Hemen bulutlarımı da ekleyeyim. Bu tarafı bitirmiş olalım.
Buradaki bulutları da ekleyelim. Hemen şunu çizeceğim. Şimdi bunu yaptıktan sonra biliyorsunuz artık işim çok kolay. Şu şekilde perspektifime dikkat ederek çizgilerimi gönderdim. Hemen hızlıca üçgenimi çıkarttım. Arkada olduğu için doğal olarak bundan biraz daha ince olması lazım. Yani kalın, kalın, ince, ince. Çünkü bunlar arkada kalıyor. Yine burada da farklı bir yapı var. Şurada kesiliyor. Aşağıya doğru daralma, genişleme pardon. Sonra dikey bir yapısı var ve bir çizgiyle bitiriyoruz. Şurayı da bitirelim hemen. Burada yaptığımızın aynısı bu tarafta da var. O yüzden bunu böyle taşıyarak şuraya hemen yerleştirebilirim. Şuradan kubbenin yanından çıkıyor. Yine burada pencerelerimi görüyorum. Bir çatıya bağlanıyor. Şurada düz bir çizgim var. Burada böyle girintili çıkıntılı bir bölüm var. Buralarda hep çatılar görüyorum şöyle küçük küçük. Onları kabaca eskiz halinde atıyorum oraya. Taramalarla ön plana çıkartmaya çalışacağız. Sonra minarenin arkasından şöyle ufak bir tane çatı görüyorum yine. Şöyle aşağıya iniyor. Burada birkaç tane yine şurada yaptığımız gibi pencere ya da sütun gibi şeyler var. Bunu da yaptıktan sonra hemen şunun hizasından bir çatı daha iniyor. Aynı açıda şu şekilde buraya bağlanıyor ve şurada çatının üstünü görüyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar bayağı zor bir yapı. Daha önce de çizmeye çalıştım. Çok dikkat gerektiriyor. O yüzden yavaş yavaş yapmaya çalışıyorum. Anlatımımda bir kusur varsa kusura bakmayın. Yine burada da bir çatım daha var. Yarım gözüküyor. Şurada ağaçlarım var ve şöyle bir kemerim var. Burada da ya kapı ya da pencere. Uzaktan ne olduğunu anlayamıyorum şu anda. En arka kısımda da yine şu şekilde birkaç tane ağacım var ve bulutlarım başlıyor. Şu kısma da bulutları ekleyelim. Sonra ArtLine bölümüne geçeceğiz. Şimdi normalde şöyle üzerlerinde, kubbelerin üzerlerinde şu şekilde çizgiler var. Ben o çizgileri ArtLine'la yapacağım ama size de göstermek adına şöyle tam orta noktayı belirliyorum. Şu orta nokta. Ona doğru şöyle birazcık oval, birazcık kesik kesik çizgiler atıyorum.
Sonra aynı şekilde yatay çizgiler atacağım. Ama yataylar da tam dümdüz olmayacak. Azıcık şöyle dönüyormuş hissiyatı verebilmesi için çizgiyi döndürmem lazım. Bunları sayarak da yapabilirsiniz. Ben saymadan yapıyorum. Aynı şey burada da var. Genel olarak bunları yayacağım. Artline'larla netleyeceğim. Artline'larımı alıyorum elime. Her zamanki gibi sıfır nokta sıfır beş ile başlıyorum ben. Bu bölümü hızlandırıyorum biliyorsunuz. Umarım nasıl eskizi çıkarttığımı anlatabilmişimdir. Hadi hızlanalım. Evet arkadaşlar, şimdi son olarak hamur silgimle biliyorsunuz azıcık yumuşatacağım. Sonrasında bir şey daha yapacağım. Daha önce denemedim şu an yapacağım şeyi. O yüzden batırabiliriz de daha iyi bir hale getirebiliriz de. Bakalım. Şimdi markerımı alıyorum. Işığın gücünü bir tık daha arttırabilmek için sağ tarafları markerla şöyle bir gölge atacağım. Tabii markerım bitmezse. Bütün mekanımın sağ tarafına sadece gölge atacağım. Sol tarafları ışıklı alanlar olacak. Bence etkisi daha iyi oldu. Şimdi ama şöyle bir şeye ihtiyaç doğdu. Daha koyu bir kalemle şu çatıları bir ton daha koyulaştırmamız gerekecek ki gölgelendirdiğimiz o yerlerden ayrılsın azıcık. Çok aşırı bir ton farkı yok zaten. Azıcık. Son olarak da şu bazı çatılara o çatıdaki çizgileri atmayı unutmuşum. Onları atalım. Minarelere de şöyle yatay çizgilerimizi atalım. Her zaman söylüyorum, koyuluklar arttırılıp azaltılabilir. Her zaman üzerine gidilebilir. Ben bu seviyelerde bırakacağım. Benim için yeterli. Gayet iyi bir eskiz oldu ama çok zorlandığım eskizlerden bir tanesi oldu. En son hamur silgiyle genel silmeyi unutmayın. Şöyle ben azıcık etrafına attığım tonu da yumuşatmak istiyorum. Çok net olmuş. Evet, sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.